Tecelli ediyor. Negatif enerjilere, nazarlara karşı koruma alanı oluşturan bir esma bu aynı zamanda. Çünkü bu ismi sen zikretmeye başladığında seni haset, kıskançlık, nazar, büyü, negatif niyetlerden manevi olarak ne yapmaya başlıyor? Koruyan bir enerji alanı oluşturuyor. Bir asker düşün, operasyon bölgesine çıkmadan önce bedenini her türlü zarardan koruyacak ne yapıyor? Ekipmanları kuşanıyor. Bu esmayı zikreden insanlar ne yapıyor? Bu zırhla korunuyor. Zararlı bir bakış ya da büyü malzemesi Allah'ın izniyle sana bu ismi zikrettiğin için zarar veremez. Özellikle iş yerinde, akraba ortamında, ev ortamında, oturduğun mahallede seni sürekli kıskanan birileri varsa, Ya Berru isminin zikriyle birlikte Allah'ın koruması altına giriyorsun. Hatta zamanla bu kişilerle aranın düzeleceği bile tasavvuf ehli tarafından bildiriliyor. Hele ki bu zamanda insanların zihinleri, kalpleri arasında muazzam bir çatışma var. Kalbi başka söylüyor, aklı başka söylüyor. Senin de başına gelmiştir. Bu esma zihin ve kalp arasında enerji uyumunu sağlar. Yani sen zihninle düşündüğün şeyi kalbinle ne yapmaya başlarsın? Aynı şeyi hissedersin. Bu dua ve niyet ne yapar? Kolaylıkla kabulü gerçekleşir. Mesela kafası karışık, kalbi karışık insanlar bu esma ile dengeyi yakalar. El Berru ya da Ya Berru ismi bu uyumu çok güçlü destekliyor. Hayatıma iyi insanları, iyi olayları, iyi yöneticileri, iyi komşuları, iyi arkadaşları çekmek istiyorum. Ama nerede sahtekar, nerede dolandırıcı, nerede evli barklı insanlar var, onlar çıkıyor karşıma. Narsist insanlardan, böyle sahtekar insanlardan bıktım, yeter diyorsanız bu ismin enerjisiyle geçmişinin kırıklıklarını ne yapıyorsun? Siliyorsun. Bilinç altında senin adını koyamadığın sorunlu geçmişle ilgili sorunlar, olaylar, konular ne varsa bu ismin enerjisiyle iyileşiyorsun. Ve kalbin o iyiliğe sahip iyi